Bu adam dünyanın en şanssız insanı mı yoksa en şanslı insanı mı hala karar veremiyorum. Bir de siz bakın. Frane Selak adındaki bu adamın şanssızlığı bin dokuz yüz altmış ikide bindiği bir trenin donmuş bir göle düşmesiyle başlıyor. Ancak şans eseri bu kazadan kurtulan az kişiden biri Frane oluyor. Aradan yıllar geçiyor, anlatılanlara göre bu kez de bindiği bir uçağın motoru arıza yapıyor. O sırada düşen uçakta arızalı bir kapı açılıyor ve Selak dışarı savruluyor, süzülerek paraşütsüz bir şekilde saman yığınının üzerine düşüp hayatta kalıyor. Şanssızlık bitti derken bu kez de bindiği bir otobüs buzda kayıyor. Bu kazada dört kişi yaşamını yitirirken Frane yine hiçbir çizik almadan kurtuluyor. Bu olaydan sonra toplu taşıma kullanmayan Frane'ın bu kez de kullandığı aracın motoru yanıyor. Ancak o araç patlamadan saniyeler önce dışarı çıkıyor. Bu olaydan kısa süre sonra bu kez Selak'a direkt otobüs çarpıyor ama o Azrail'e yine çalım atıyor. Bir yıl sonra ise bu kez arabası uçurumdan yuvarlanıyor ama cam tavandan çıkıp bir ağaca tutunarak hayatta kalıyor. Kaderin ironisidir, bunca olaydan sonra Selak yetmiş iki yaşındayken piyangodan yaklaşık dokuz yüz bin euro kazanıyor. Şimdi siz karar verin, bu adam çok mu şanslı biriydi yoksa tanıdığınız en şanssız insan mıydı?